Herkese merhaba. Bilgi Merkezimizin Haftanın Yazarı serisine hepiniz hoş geldiniz. Bu hafta rotamızı Portekiz'e çeviriyoruz ve kelimeleriyle dünyayı sarsan Nobel Edebiyat Ödülü sahibi José Saramago'nun, evet, hem zorlayıcı hem de gerçekten büyüleyici edebi evrenine dalıyoruz. Saramago için bilirsiniz sadece bir romancı demek aslında çok eksik kalır. O, eserleriyle hepimizin sorgusuz sualsiz kabul ettiği o toplumsal ve felsefi düzenin temellerine adeta dinamit koyan cesur bir eleştirmendi. Sesi evet kabul edelim bazen rahatsız edicidir ama her zaman ama her zaman ufuk açıcıdır. Peki bu kadar güçlü kelimelerin, bu sarsıcı hikayelerin arkasındaki insan kimdi? Gelin şimdi onun yaşamına ve edebiyatla kurduğu o eşsiz bağa biraz daha yakından bakalım. Saramago'nun hikayesi gerçekten inanılmaz. Portekiz'in küçücük bir köyünde okuma yazma bilmeyen bir ailede başlıyor ve edebiyatın zirvesi olan Nobel ödülüne kadar uzanıyor. Hatta şöyle de ilginç bir detay var. İlk romanını yayımladıktan sonra yaklaşık otuz yıl boyunca, evet tam otuz yıl, yeni bir eser yayımlamamış. Bu bile onun ne kadar sabırlı ve kararlı bir yazar olduğunun bir kanıtı gibi değil mi? Saramago'yu Saramago yapan şey sadece anlattığı hikayeler değil, belki de ondan çok daha fazlası, onları nasıl anlattığıdır. Şimdi okurunu hem zorlayan hem de metnin içine adeta hapseden o kendine özgü edebi tekniğine odaklanalım. İşte bu ekranda gördüğünüz özellikler Saramago'nun adeta edebi parmak izi. Düşünsenize, nokta yerine sürekli virgül kullanarak kurduğu o upuzun cümleler sizi bir solukta koskoca bir paragrafı okutur. Konuşma çizgileri olmadan doğrudan metne gömdüğü diyaloglarsa kimin konuştuğunu anlamak için sizi daha dikkatli, daha aktif bir okur olmaya zorlar. Ama bu sadece bir stil tercihi değil. Hayır, bu okuru pasif bir alıcı olmaktan çıkarıp metnin bir parçası haline getiren çok bilinçli bir tekniktir. Eserlerinin tam kalbinde her zaman derin bir hümanizm ve keskin bir toplumsal eleştiri yatar. İktidar karşısında bireyin çaresizliğini, ahlaki çöküş anlarını ve toplum olarak görmezden geldiğimiz ne varsa hepsini bir bir yüzümüze vurur. İyi ama bu soyut kavramlar, bu cesur eleştiriler, kitapların sayfalarında nasıl hayat buluyor? Gelin şimdi Bilgi Merkezi koleksiyonumuzda yer alan bazı başyapıtlarına şöyle bir göz atalım. İşte Saramago'nun belki de en çok konuşulan, en çok tartışılan iki eseri. Körlük, medeniyet dediğimiz şeyin aslında ne kadar ince bir ipliğe bağlı olduğunu gösteren, okuru rahatsız eden bir metafor. İsa'ya göre İncil ise dogmalara meydan okuyan, insan odaklı, inanılmaz cüretkar bir yeniden anlatım. Ama Saramago'nun evreni bu iki kitapla sınırlı değil, tabii ki değil. Koleksiyonumuzda kimlik krizini işleyen Kopyalanmış Adam'dan, tarihi mizahla birleştiren Filin Yolculuğuna kadar çok çeşitli eserleri bulunuyor. Her biri Saramago'nun dünyasına açılan bambaşka bir kapı. Ve unutmayın, bu harika kitapların hepsi Bilgi Merkezi koleksiyonumuzda sizi bekliyor.
Ve en güzel haber de bu zaten. Bahsettiğimiz tüm bu eserlere ve Saramago'nun keşfedilmeyi bekleyen diğer romanlarına Bilgi Merkezi kataloğumuz üzerinden çok kolay bir şekilde ulaşabilir, hatta birçoğunu e-kitap olarak anında ödünç alabilirsiniz. Saramago okumak bir yolculuk gibidir. Bazen yorucu, evet, bazen kafa karıştırıcı ama sonunda her zaman ödüllendirici bir deneyim. Sizi o rahat koltuğunuzdan kaldırmaya ve dünyaya bambaşka bir gözle bakmaya davet eder. bin dokuz yüz doksan sekiz yılı sadece Saramago için değil, tüm dünya edebiyatı için bir dönüm noktasıydı. Nobel Komitesi onu, hayal gücü, merhamet ve ironiyle desteklenen meselleriyle anlaşılması zor bir gerçeği sürekli olarak kavramamızı sağladığı için bu ödüle layık gördü. Aslında bu gerekçe bile onun edebiyatının gücünü tek başına özetliyor. İşte bu yüzden sizi Bilgi Merkezi koleksiyonumuzu ziyaret ederek bu edebi devin dünyasına adım atmaya, onun sorduğu o cesur soruları bu kez kendi kendinize sormaya davet ediyoruz. Peki, sizin başlangıç noktanız hangisi olacak? Körlüğün sarsıcı gerçekliği mi, yoksa filin yolculuğunun o ironik masalsızlığı mı? Seçim sizin. Bizi dinlediğiniz için çok teşekkür ederiz. Haftaya yepyeni bir yazarla görüşmek üzere. Hoşça kalın.